Bugün evdeki mezuramızın dağınıklığından kurtulmak için bir kutu tasarlayacağız. Hadi bilgisayara geçelim. Tam bilgisayar başına geçip bir tasarım yapmak üzereyken Thingiverse'de belki benzer bir şey vardır deyip bir bakayım dedim ve buldum. Thingiverse'de böyle bir tasarım yapmışlar. Hoşuma da gitti. Küçük, az yer kaplayacak bir şey. Bakıyorum üç parçadan oluşuyor. Üst katman, alt katman ve ortasındaki sarılacak kısım. Hızlıca indirdim ve evet, şimdi Cura'dan devam edelim. Parçalarımızı ben buraya ekledim. Az önce ufak bir dilimleme yaptığım için silik gözüküyor. Hemen şuradan son ayarlarımızı yapalım. Katman yüksekliğini sıfır virgül yirmi beş yapıyorum. İlk katman yüksekliğini de aynı şekilde düzenliyorum. Dolgu yoğunluğunu yüzde kırk dedim. Yeterli olacağını düşünüyorum bu ürün için, çünkü çok aktif kullanılan bir şey olmayacak. Yazdırma sıcaklığımız, filamentimiz Creality'nin gökkuşağı filamenti. iki yüz on üç derece sıcaklık gayet ideal bu filament için. Yazdırma hızı elli. Şöyle iniyorum, iniyorum, iniyorum. Geri çekmeyi etkinleştirimiz aktif. Fanımız aktif. Destek. Buraya ben bir destek eklemek istiyorum. Çünkü şu parçanın alt kısmında, yani şöyle göstereyim size. Şu parça göreceğiniz şu üst kısım oluyor ve burada bir delik var. Bu deliği yapmaz ve bize daha büyük sorunları oluşturabilir. Yani çöp olabilir ürünümüz. Bundan dolayı ben desteği açıyorum. Ağaç diyorum, her bölüm zikzak olarak atsın. Alta bir radye atıyorum. Radye atıp dilimliyorum. Ve şöyle bir son kez bakalım. Daha sonrasında yazıcı başına geçelim. Ve ürünümüz hazır oldu şu anda. Şöyle yavaşça kendimize doğru çekelim. Tabladan ayıralım ve o en sevdiğimiz çıtırtılı sesi duyalım. Birinci parçamız, ikinci parçamız ve üçüncü parçamız. Hadi gelin montajına başlayalım hızlıca.
Evet, şu an ben de ilk defa montajını yapacağım için şu an deneme yanılma yöntemiyle ilerleyeceğiz. Şu şekilde olacağını varsayıyorum. Sanki hala bir saçmalık var gibi. Şu an oldu sanırım. Az önce yapmaya çalıştık ama yapamadık. Çok karışık geldi. Şimdi önce biz çözelim dedik. Çözdük. Şu parçayı şuradan sokuyorum. Buraya oturuyor şu şekilde. Şimdi şu kısmı da şuradan geçiriyorum. Şuradan bize küçük bir delik açmış. Diğer parçamızı da üstüne oturtacağız. Oturacak mı bakalım. Oturdu. Süper. Bence gayet güzel oldu. Hızlıca bir toplayalım. Şurayı da bir kullanalım. Süper. Gayet kullanışlı bir makara toplayıcımız oldu. Kablomuzu ölçelim. yirmi beş santim. Bir an geri saracak diye bekledim.